Merhaba arkadaşlar, altıncı pekiştirme testimizin çözümleriyle devam ediyoruz. Taşma seviyesine kadar sıvı dolu taşırma kabının ağırlığı G, yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyük olan bir cisim yavaşça bırakılıyor. Cisim sıvı içinde dengeye geldiğinde cismi etkiden kaldırma kuvveti F K olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyük olduğu için ben bu cismi bu sıvıya attığım zaman ne yapacaktır? Cisim dibe batacaktır. Ve dolayısıyla ne olacak? Aşağı doğru ağırlığı G olacak, yukarı doğru bunu etkiden kaldırma kuvveti olacak. Yalnız bu dibe battığı için, yani yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyük olduğu için bu cismi etkiden kaldırma kuvveti ne kadardır? Ağırlığından daha küçüktür. Çünkü yüzeyin normal tepki kuvvetiyle beraber dengeler. Yani kaldırma kuvveti artı yüzeyin tepki normal kuvveti ağırlığı dengeleyecek. Peki cisim kaba atılınca ne yapacak? Buradan bir sıvı taşıyacak. Ne kadar sıvı taşıyacak? İşte V batan çarpı D sıvı kadar. Yani taşan sıvının ağırlığı cismi etkiden kaldırma kuvvetine ne olacaktır? Eşit olacaktır. E, kaldırma kuvveti de ağırlıktan küçük olduğu için dolayısıyla bu cisim kendi ağırlığından daha az miktarda sıvı taşıyacak. E, kaba kendi ağırlığı girdi ama kendi ağırlığından daha az sıvı çıktığı için kapta ne olacak? Bir ağırlaşma meydana gelecek. Ve ağırlaşma ne kadar olacak? İşte cismin ağırlığı eksi taşan kaldırma kuvveti kadar olacak. Yani üçüncü öncülümüz doğrudur. Taşan sıvının hacmi ise nedir? Cismin batan hacmi kadardır. E, cismin tamamı sıvının içine battığı için, cismin kapladığı yer V olduğu için taşırdığı sıvının hacmi de, yani burada taşan sıvının hacmi de ne kadardır? Cismin hacmine eşittir. Taşan sıvının hacmi cismin hacmine eşit olur. Doğru. Taşan sıvının ağırlığı cismin ağırlığına eşittir. Hayır arkadaşlar, taşan sıvı kaldırma kuvveti kadardır ve o da ağırlığından nedir? Daha azdır. Cevabımız bir ve üç Denizli olacaktır. İkinci sorumuz iki bin on dokuz M S Ü sınavında gelmiş olan bir soru. Yatay düzlemde şekilde taşırma kabına üç D özkütleli K sıvısıyla taşma üzerine doldur. Sıvının içinde sıvıda çözünmeyen iki D özkütleli L cismi yavaşça bırakıyoruz. Şimdi cismin özkütlesi bir kere sıvıdan küçük olduğu için bıraktığım bu cisim ne yapacaktır arkadaşlar? Burada yüzecek. Hatta özkütleleri üçe iki olduğu için üçte ikisi batacak şekilde ne yapacaktır? Yüzecektir. Dolayısıyla ne yapacak? Buradan bir sıvı taşıyacaktır. E, taşan sıvının hacmi ne kadar olacaktır? Taşan sıvının hacmi cismin batan hacmi kadar olacaktır. E, cismin bütün hacmi sıvıya batmadığı için taşan sıvının hacmi cismin hacminden nedir? Daha azdır. Peki taşan sıvının ağırlığına bakarsak ne olacak? Taşan sıvının ağırlığı da cismi etkiden kaldırma kuvvetine eşit olacak. E, kaldırma kuvveti de yüzdüğü için cismin ağırlığına eşit olduğu için, yani kaldırma kuvvetimiz burada cismin ağırlığını dengelediği için taşan sıvının ağırlığı cismin ağırlığına nedir? Eşittir. Dolayısıyla ağırlaşmaya baktığımız zaman kaba ne yaptı? Cismin ağırlığı girdi ve kaptan cismin ağırlığı kadar sıvı çıktı. Yani kapta bir ağırlaşma meydana gelmeyecek. Cisim ve kapta kalan sıvının top oluşan sistemin ağırlığı cismin bırakılmadan önceki kap ve kaptaki sıvı oluşan ağırlığından büyüktür. Hayır arkadaşlar, sistemde bir ağırlaşma meydana gelmemiştir. Dolayısıyla cisim bırakılmadan önceki toplam ağırlıkla cisim bırakıldıktan sonraki toplam ağırlık birbirine eşittir.
Taşan sıvının kütlesi cismin kütlesine eşittir. Evet doğrudur. Taşan sıvının ağırlığı cismin ağırlığına eşit olduğu için taşan sıvının kütlesi de nedir arkadaşlar? Cismin kütlesine eşittir. Sonuçta ağırlık nedir? Bu her iki tarafı da G ile çarptığım zaman zaten taşan sıvının ağırlığını bulurum. G aynı olduğu için doğrudur. Taşan sıvının hacmi cismin hacmine eşittir. Hayır, cisim tamamen batmadığı için sadece batan hacmi kadarlık hacimde sıvı taşıyacak. Cevabımız yalnız iki Bursa olacaktır. Üçüncü sorumuz taşma seviyesine kadar sıvı dolu taşırma kabına yoğunluğu sıvının yoğunluğundan daha küçük olan bir cisim bırakılıyor. E, yoğunluğu sıvının yoğunluğundan küçükse bu cismimiz ne yapacaktır arkadaşlar? Burada yüzecektir. Dolayısıyla taşan sıvının hacmi cismin sıvıya batan hacmi kadar, yani kapladığı yer kadardır ki bu yüzdüğü için tamam batmadığı için cismin hacminden ne olur? Daha küçük olur. Yani birinci ifademiz yanlış olur. Taşan sıvının ağırlığı ise nedir? Cismi etkeden kaldırma kuvveti kadardır. Çünkü batan hacmi kadarlık D sıvı taşırdı. E, V batan çarpı D sıvı çarpı G de kaldırma kuvvetine eşit. Ve bu adam yüzdüğü için kaldırma kuvveti de neye eşittir? Cismin ağırlığına eşittir. Dolayısıyla taşan sıvının ağırlığı cismin ağırlığına eşittir. Doğru. E, kaba cismin ağırlığı girdi. E, kaptan da cismin ağırlığı kadarlık sıvı çıktı. Dolayısıyla kapta bir ağırlaşma ne yapmaz? Olmaz. Meydana gelmez. Cevabımız iki ve üç Denizli olacaktır. Dördüncü sorumuz taşma seviyesine kadar sıvı dolu taşırma kabına yoğunluğu sıvının yoğunluğuna eşit bir cisim bırakıyoruz. Yoğunluğu sıvının yoğunluğuna eşitse bu ne yapacaktır? Askıda kalacaktır. Dolayısıyla taşan sıvının hacmi cismin batan hacmi kadar olacak. E, cismin bütün hacmi sıvıya battığı için cismin hacmi nedir bu sefer? Eşittir. Taşan sıvının ağırlığı cismi etkiden kaldırma kuvveti kadardır. E, askıda kaldığı için kaldırma kuvveti ne eşit? Cismin ağırlığına eşit. Dolayısıyla taşan sıvının ağırlığı cismin ağırlığıyla nedir? Eşittir arkadaşlar. Doğrudur. Taşırma kabında ağırlaşma olur mu? E, kaba ne yaptık? Cismin ağırlığı girdi. E, kaptan da cismin ağırlığına eşit miktarda sıvı taştı. Yani sisteme eklenen ağırlıkla çıkan ağırlık eşit olduğu için kapta bir ağırlaşma olmayacaktır. Dolayısıyla cevabımız üçü de doğru olduğu için Edirne olacak. Taşma öz, e, seviyesine kadar öz kütlesi iki olan sıvıyla dolu bir taşırma kabımız var. Şöyle bir taşırma kabı var ve taşırma seviyesine kadar, yani ağzına kadar dolu. Neyle dolu? Öz kütlesi iki olan sıvıyla dolu. Bu sıvıya bir X cismi bırakılıyor. Taşan sıvının kütlesi on gram. Yani cismi bıraktığım zaman buradan on gramlık ne yapmış? Sıvı kütlesi taşmış. Buna göre cisim yüzüyorsa, arkadaşlar yüzüyorsa neydi? Taşan sıvının kütlesi ve ağırlığı ta kaldırma kuvvetine eşit. Kaldırma kuvveti de cismin ağırlığına eşit olduğu için cismin kütlesi de on gramdır diyebiliriz. Çünkü o zaman ne yapıyor? Yüzüyor veya askıda kalıyorsa kendi ağırlığı kadar ağırlıkta veya kendi kütlesine eşit kütlede sıvı taşıyacaktır. Cisim askıda kalıyorsa, o zaman cisim askıda kalıyorsa arkadaşlar taşan sıvının hacmi cismin hacmine eşittir. E, taşan sıvının kütlesi on gram. E, sonuçta kütle dediğimiz şey öz kütle ile hacmin çarpımı. on gramlık sıvı taşıyorsa taşan sıvının öz kütlesi de iki ise demek ki buradan kaptan taşan sıvının hacmi ne kadardır? Taşan sıvının hacmi beş santimetre küptür diyebiliriz. Dolayısıyla cisim askıda kalıyorsa zaten cisim bütün batan hacmi kadarlık hacim değer kapladığı için o kadar sıvı taşıyacak. Dolayısıyla taşan sıvının hacmi cismin hacmine eşit olacak. Yani doğrudur.
X cisminin tamamı sıvı içinde değilse öz kütlesi üç olabilir. Şimdi X'in tamamı sıvı içinde değilse arkadaşlar ne olacaktır? Öz kütlesinin ne olması gerekiyor? Sıvıdan küçük olması gerekiyor. Yani bu cismin burada yüzmesi gerekiyor. E, yüzmesi için bir kere cismin öz kütlesinin ne olması lazım arkadaşlar? Sıvıdan küçük olması gerekiyor. Ancak bu sıvı cismin içinde bir boşluk olup olmadığı hakkında bilgi verilmiş mi? Hayır. Yani boşluksuz bir cisim dememiş. Sadece bir X cismi bırakıyorum demiş. Dolayısıyla arkadaşlar bu cismin yapıldığı maddenin öz kütlesi ne olabilir? Normalde e, üç olabilir. Ama içine boşluk ekleyerek ne yapabiliriz? üçten daha küçük yapabiliriz. Ama cismin öz kütlesi demiş arkadaşlar. Yani yapıldığı maddenin öz kütlesi demiyor. Yani cismin öz kütlesi demekle ne demek istiyor? İçinde boşlukla beraberki öz kütlesi. Yani sadece yapıldığı maddenin öz kütlesi üç olabilirdi. Ama içine boşluk ekleyerek öz kütleyi üçten daha, yani ikiden daha küçük bir değere getirip sanki yüzüyormuş gibi yapabiliriz. Ama işte o zaman madde değil de cismin öz kütlesi dediği için cismin öz kütlesi üç olamaz arkadaşlar. üç olsaydı ne yapardı? Bu adam mutlaka dibe batardı. Cevabımız bir ve iki Bursa olacak. Ama üçüncü öncülde cismin değil de cismin yapıldığı maddenin öz kütlesi üç olur deseydi kabul edecektik. Altıncı sorumuz. Taşma düzeyine kadar sıvı dolu K L cisimleri ayrı ayrı yavaşça bırakılıyor. K cismin taşırdığı suyun hacmi L'nin taşırdığı suyun hacmine eşit olduğuna göre. Arkadaşlar ne kadar hacimde sıvı taşırır? Batan hacimleri kadar. Demek ki burada ne demektir? K'nın batan hacmi ile L'nin batan hacmi nedir? Birbirine eşittir. Peki batan hacimleri aynıysa ve aynı sıvıya konulmuşsa e, kaldırma kuvveti dediğimiz şey V batan çarpı D sıvı çarpı G'ydi. E, bu ikisinin batan hacmi aynı, sıvılar aynı, ortam aynı. Demek ki bu ikisine etki eden kaldırma kuvvetleri nedir? Eşittir. Batan hacimleri eşittir. Evet. Kütleleri eşittir. Şimdi arkadaşlar tamam, batan hacimleri aynı olduğu için kaldırma kuvvetleri aynı da e bunlar yüzüyor mu yoksa dibe mi batmış, askıda mı biliyor muyuz bilmiyoruz. Dolayısıyla kaldırma kuvvetleri eşit ama kaldırma kuvveti birinin ağırlığına eşitken birinin ağırlığından daha küçük olabilir. Dolayısıyla ben burada kütleleri eşit diyemem. Veya iki cisimde batan hacimleri eşittir ama batmayan kısımlar hakkında bilgi veremediğim için hacimleri hakkında da kesin bir yargıda bulunamam. Benim burada kesinlikle söyleyeceğim batan hacimleri eşittir ve dolayısıyla aynı sıvıda olduğu için kaldırma kuvvetleri eşittir ancak. Taşma seviyesine kadar sıvı dolu kaba yavaşça bırakılan cisim şekildeki gibi yüzmüş. Taşan sıvının hacmi. Taşan sıvının hacmi nedir arkadaşlar? Cismin batan hacmi kadardır. Neye bağlıdır? Cismin öz kütlesine bağlı mıdır? Evet, cismin öz kütlesi mesela biraz daha büyütürsem cisim biraz daha fazla batacak. Dolayısıyla batan hacmi artacak, taşan sıvının hacmi artacak. Veya cismin öz kütlesini biraz küçültürsem biraz daha yukarı çıkacaktır. Dolayısıyla batan hacmi azaldığı için taşan sıvının öz hacmi de azalacaktır. Yani bu da bağlı mıdır? Bağlıdır. Aynı şekilde sıvının öz kütlesine de bağlıdır. Çünkü o da yine ne kadar hangi oranda batacağını belirleyecektir. E, cismin hacmine de bağlıdır. Mesela sıvının öz kütlesi iki D olsun, cisim D olsun. O zaman hacmin yarısı batacak. Ama cismin hacmi daha ne kadar büyükse batan hacmi de o kadar fazla olacaktır. Yani üçüne de bağlıdır arkadaşlar.
K L katı cisimleri X sıvısının kütle hacim grafiği vermiş. Dolayısıyla arkadaşlar ben aynı hacimde aldığım zaman K'nın öz kütlesi, kütlesi en büyük olduğu için bu grafikten anlayacağım. K'nın öz kütlesi kimden daha büyüktür? X sıvısından büyüktür. X sıvısının öz kütlesi de kimden büyüktür? L sıvısından büyüktür. Dolayısıyla taşma düzeyine kadar X sıvısıyla dolu bir kabımız var. Şöyle bir kap taşma düzeyine yani ağzına kadar ne? X sıvısıyla dolu. E ben buraya K cismi attığım zaman ne olacak? E K'nın öz kütlesi sıvıdan büyük olduğu için K kesinlikle dibe batacak. L'nin öz kütlesi sıvıdan küçük olduğu için L de ne yapacaktır? Yüzecektir. Peki bunların başka hiçbir bilgim var mı? Yani hacimleri veya kütleleri eşit olduğu hakkında bilgim yok. K'nın taşırdığı sıvı ağırlığı K'nın kendi ağırlığından küçüktür. Evet arkadaşlar, K dibe batacağı için ne olacaktır? Ne kadar sıvı taşıyacak? Kaldırma kuvveti kadar. Ama dibe battığı için kaldırma kuvveti şu anda bu cisme etkilenen kaldırma kuvveti K'nın ağırlığı kadar değildir. Ağırlığından daha küçüktür. L'nin taşırdığı sıvının ağırlığı ne kadardır? Kaldırma kuvveti kadardır ve yüzde için kaldırma kuvveti de L'nin ağırlığına ne olur? Eşit olur. Ağırlığından büyüktür demiş. Hayır, eşit olacaktır. L cismi kendi hacmi kadar sıvı taşırır. Hayır, L sadece batan hacmi kadar taşırır. Öz kütle sıvıdan küçük olduğu için L yüzecek. Dolayısıyla bütün hacmi sıvıya batmamış olacaktır. Cevabımız Adana olacak. Dokuzuncu sorumuz kütlesi M olan küresel bir cisim taşma düzeyine kadar sıvı dolu K kabına bırakıldığında şekildeki gibi tabana oturuyor. Taşan sıvı L'de toplanıyor. Şimdi arkadaşlar tabana oturuyorsa demek ki bu cismin öz kütlesi nedir arkadaşlar? Sıvıdan bir kere büyüktür. İkincisi şu anda buna etkeden kaldırma kuvveti ne yapmıştır? Bu cismin ağırlığını dengeleyememiştir. Çünkü burada kaldırma kuvveti artı yüzeyin tepki kuvveti normali beraber dengeliyordur. Dolayısıyla bu cisme etkeden kaldırma kuvveti ağırlığından nedir? Küçüktür. Ve cisim ne kadar sıvı taşır ağırlık olarak? Taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. E o da cismin ağırlığından ne olacak? Daha küçük olacak. Dolayısıyla kendi ağırlığından daha küçük miktarda sıvı taşıdığı için bu kap ne yapacaktır? Ağırlaşacaktır. Taşan sıvının ağırlığı cismin ağırlığından küçük ve dolayısıyla kütlesi de cismin kütlesi M'den nedir? Daha küçük olacaktır. Taşan sıvının hacmi cismin hacmi kadardır. Evet, hacim olarak baktığımız zaman sadece batan hacmi kadar sıvı taşır ki cismin tamamı sıvıya girdiği için kendi hacmi kadar taşıyacaktır. K kabındaki ağırlaşma M G değerinden az olur. Evet, kaba M kütleli cisim yani ağırlığı M G olan cisim girdi. Ama ne yaptı burada? M G'den daha az bir miktarda sıvı taştı. O zaman ağırlaşma ne kadar olacak? İşte M G eksi taşan sıvı. E taşan sıvı da kaldırma kuvveti kadar olduğu için kaptaki ağırlaşma M G eksi kaldırma kuvveti kadardır. Dolayısıyla ağırlık ağırlığı olan cismin ağırlığı olan M G'den daha az olacaktır. Üçü de doğru olduğu için cevabımız Edirne'dir arkadaşlar.